I tell you love, I love from above.
Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Çakı. Minecraft'ta yeni bir güncelleme geldi. Gecenin ikisi mi bakayım? A3'e gelmiş. Neyse arkadaşlar, gecenin 3'ünde bu videoyu çekiyorum. Onun için like hak ettiğimi düşünüyorum. Eğer bir like atarsanız benim için gerçekten çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, like atan herkese teşekkür ediyorum. Adamsınız. Şimdi versiyon 1.5.0.1 olmuş arkadaşlar. Tabii ki ben bunun APK'sını paylaşamıyorum. Neden derseniz telif sebebiyle, yani geliştiriciler APK paylaşanlara telif attığı için arkadaşlar. O yüzden kanalımda paylaşmıyorum. Ama yorumlar kısmında paylaşan biri olursa da onu sabitlemeye çalışacağım. Siz de oradan bulabilirsiniz APK'sını. Her neyse arkadaşlar, yeni gelen özellikler çok fazla yenilik yok. Hemen buradan yeni bir dünya oluşturuyorum. En önemli yeniliği göstereceğim. Bir sonraki güncellemede, bir sonraki beta güncellemesinde de kaplumbağaların gelmesini bekliyoruz. Şu anda bu kaplumbağalar yok. Şimdi oyunu yaratıcı olarak başlıyorum. Burada kesinlikle beta'yı kullanırken deneysel oyunu kullanmayı ihmal etmeyin. Tabii ki Education Edition özelliğini de aktif ederseniz arkadaşlar kimya ekipmanlarını da kullanabilirsiniz beta'da. Her neyse, yeni bir dünya oluşturalım, bu şekilde girelim bakalım sizlere. Yeni bir tane, sadece bir tane bir şey geldi arkadaşlar, onu göstereceğim. Onun dışında çok fazla yenilik yok. Sadece birkaç işte düzeltme falan olmuş oyunumuzda, onları söyleyebilirim. Şimdi öncelikle bir tane çalışma masası alıyorum arkadaşlar ve burada görmüş olduğunuz gibi denizin kalbini alıyoruz. 64 tane Nautilus kabuğunu alıyoruz arkadaşlar. Nautilus kabuğunu biliyorsunuz ki boğulmuş oluşumdaki moblardan bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Denizin kalbini de tabii ki şeyde bulabilirsiniz. Mesela denizin kalbini nerede bulabilirsiniz? Chestlerin içerisinde, okyanusun dibinde chestler falan bakıyorsunuz ya. Mesela şöyle arkadaşlar, Locate survival modda oynayacaksanız eğer bu şekilde locate konumunu bakalım. Eksi 248 8, tamam. Eksi 248 8 TP diyelim şöyle. Eksi 248. Bu arada sessiz konuşuyorum. Neden? Gece olduğu için arkadaşlar. Diğer kişileri, komşular falan rahatsız etmemek için. Şimdi buraya geldim. Burada bir yerde, tam da altımda bir yerde arkadaşlar chest varmış. Bakalım chest'i bulabilecek miyiz? Bu chest nerede? Herhalde yanlış geldik değil mi? Olabilir. Yanlış gelmiş de olabiliriz arkadaşlar. Neyse ya, siz anladınız olayı arkadaşlar. Ben chest'i göremedim lan. Hayret bir şey. Chest yok. Chest kaybolmuş arkadaşlar. Locate'i mi yanlış yazdık acaba?
Yoksa daha derinde mi acaba? Bilmiyorum. Her neyse, şimdi yenilikleri sizlere göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Tamam, yani şu denizin kalbini o şekilde bulursunuz. Hatta bir daha yapayım bakayım. Locate B diyelim. Şöyle şunu yazıyoruz. Tam ismini telaffuz edemiyorum. Eksi 248'e 8. Konumu açayım ben ayarlardan. Eksi 248'e 8. Şurada video ayarlarından konum nerede? Konum göster neredeydi? Aa, şimdi onu bul. Ha, pardon, video ayarlarında değil. Şuradaydı. Koordinatları göster. Tamam. Eksi 248'e 8. Bakalım eksi 249 9 olduk. Şöyle eksi 248 8. 11, 12, 10, 9, 8. Tamam, burada olması gerek ama abi çok enteresan. Burayı işaret ediyor ama chest yok. Belki daha aşağılardadır, bilmiyorum. Ya da kırdık biz chest'i. Görmedim. Her neyse gençler. Yani çok fazla kurcalamak istemiyorum ama buralarda olmadığı kesin, çok fazla aşağı indim. Evet, chest yok arkadaşlar. Her neyse. Şimdi ya o şekilde bulunuyor. Onun dışında bulamazsınız arkadaşlar. Çok zor. Yani bayağı arayacaksınız veya Yunuslar size yolu gösterecek. Her neyse arkadaşlar, şöyle çalışma masamızı kattık. Çalışma masasının içerisine denizin kalbini ortaya bir tane katıyorsunuz ve etrafına Nautilus kabuğunu şu şekilde çeviriyorsunuz ve size arkadaşlar kanal isminde bir tane yeni item verecek, yeni eşya. Bakın bu şekilde arkadaşlar, kanal. Bu şekilde bir item. Şimdi bu item normalde suyun altında parlaklık etkisi vermesi lazım. Hatta böyle ışık saçması lazım. Bir saniye. Aa, boğulmuş oluşum. Evet, ışık saçıyor. Işık kaynağı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Peki başka ne işe yarıyor bu arkadaşlar? Hemen envanterimizden bir tane prizma bloğunu alalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi prizma bloğunu. Prizma bloğunu şu şekilde yerleştirirseniz 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. Ve şöyle yapın. 1, 2 buraya. 1, 2 buraya. Artı şeklinde olacak arkadaşlar. Ondan sonra ortasına bir tane daha yerleştirin bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar hemen şuraya kanalı yerleştirin üstüne. Bakın bu şekilde görüyorsunuz zaten. Şimdi biz yüzüyoruz mu? Yok, yüzmüyoruz değil mi? Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi altındakini geri kırdım. Neden kırdığımı şimdi anlayacaksınız arkadaşlar, merak etmeyin. Şuralara 1, 2, 3. 1, 2, 3. Buraya da 1, 2. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen dönüşmeye başladı ve etrafımızı çok aydınlık bir şekilde, yani gece görüşü iksiri içmemize bile gerek kalmadan aydınlattı arkadaşlar. Böyle bir yeni eşya verdi arkadaşlar. Bu da Minecraft Pocket Edition 1.5.0.1 beta güncellemesinde gelen bir özellik arkadaşlar. Şimdiden sizlere gösteriyorum ki daha iyi bilin, daha iyi tanıyın diye. Daha sonra zorluk çekmeyin survival modda falan. Şimdi arkadaşlar isterseniz şurayı Daha böyle şekilli yapabilirsiniz. Zaten oluşum başladı oldu arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi bu ne özelliğimize yarayacak ya da bu ne işimize yarayacak? Hemen Game Mode S yapıyorum. Survival modu aldım. Bakın hayatta kalma modunu aldım arkadaşlar. Normalde hayatta kalma modunda ne oluyor? Biliyorsunuz ki suyun altında nefes alamıyoruz değil mi? Normalde boğulmamız gerek arkadaşlar. Ama biz niye boğulmuyoruz? İşte bu denizin kalbinde yeni gelen bu özellik sayesinde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi boğulmuyoruz. Yanında olduğumuz süre boyunca 12 saniye boyunca bize efekt veriyor. Ne efekti? Suda nefes alma efekti. Uzaklaşalım bir arkadaşlar, bakalım. Uzaklaşalım. Şuralarda bir yerde etkisi geçmiş olacak. Evet, buralarda bir yerde etkisi geçiyor. Bakın birazdan boğulmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet. Buralarda bir yerde etkisi geçiyor. Bakın şurada boğulmuş oluşumun elinde görmüş olduğunuz gibi boğulmaya başladım. Tekrar yüzüyorum. Nautilus kabuğu var. Tekrar oraya doğru yüzüyorum arkadaşlar. Bakın etkisi geri geldi. Yani boğulma özelliğimiz kalktı ortadan. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada mobun elinde Nautilus kabuğu var arkadaşlar. Bunu bakın, Nautilus kabuğunu buradaki suyun altındaki bu modlardan elde edeceksiniz. Bunları öldürerek alacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde. Kendisi de bize vuruyor bu arada. Tamam, gidelim. Evet, Nautilus kabuğunu bu şekilde alacaksınız. Dediğim gibi öbürünü de yunusları besleyerek alacaksınız. Denizin kalbini yunusları besleyeceksiniz. Yunuslar sizi şeylere götürecek arkadaşlar. Bir dakika, game modu alalım. Game mode C yapalım ve şuradaki yunusları besleyelim. Yunusları çiğ balıkla beslediğinizde sizi şeylere götürecek. Su altı cevherlerine, sandıklarına götürecek ki arkadaşlar su altı sandıklarında da tabii ki şeyleri görebileceksiniz. Mesela çiğ balık. Çiğ balığı aldım. Şurada yunusları besleyeceğim. Bir saniye. Hey Yunus, gel buraya. Bakayım neredesin? Şu Yunus'u bir besleyelim. Gel. Gel. Götür bizi. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu bizi götürüyor. Bu bizi batık gemilere veya zindanlara götürecek. Zindanlarda ne var? Hemen onu söyleyeyim. Bu denizin kalbi zindanlarda, batık gemilerde falan chestlerin içerisinde çıkabilir arkadaşlar. Onu da belirtmem gerekir. Götür bakalım bizi. Bir daha besleyelim. Bunu sürekli besleyeceksiniz ki sizi götürecek arkadaşlar. Bakalım hala. Aa, neredesin? Buralarda, yakınlarda bir yerde olsa gerek. Bakalım burada dönüp durduğuna göre tam buralarda bir yerde olsa gerek. Bir daha besleyelim. Besledikçe tam konumunu gösteriyor arkadaşlar size. Evet, bakalım. Tam buralarda bir yerde bak. Ayrılmadığına göre buralarda bir yerde bir şeyler var demek arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Araştıralım bakalım. Böyle araştıracaksınız. Neredesin Yunus? Yunus. Heh, gel bir daha besleyeyim.
Abi bak buradan ayrılmıyor. Aha tamam bulduk. Heh tamam. Şimdi buralarda bir yerde olsa gerek. Bir bakalım, chest'i bulacağız. Chest nerede olabilir acaba? Buralarda bir yerdedir mutlaka. Çünkü burada bir oluşum var arkadaşlar. Ya şansıma sizlere chest bulamıyorum ya. Enteresan ya. Videoda olmasam var ya chest'ten geçilmez arkadaş. Şimdi chest bulamıyorum. Bir bakalım şurada. Abi çok enteresan ya. Yemin ediyorum çok enteresan. Yani her zaman bulunan chest şimdi bulunmuyor abi. Normalde balık, Yunus balığı burayı gösteriyor. Çünkü buradan ayrılmadığına göre buralarda bir yerdedir o. Chest'i bulmak da biraz zor, meşakkatli bir şey. Böyle kaza kaza suyun altında. Tabii ki denizin kalbini koyarsanız suyun altına buralarda çok rahat bir şekilde arama yapabilirsiniz. Bakalım bir daha. Abi tam buraları gösteriyor ama aynen tam buralar altımız olabilir mi acaba? Her neyse gençler, siz olayı anladınız. Yani Yunus'un gösterdiği yer genelde chest'in olduğu yerlerdir. Buraları bayağı bir araştırmak lazım. Su altı batık chest'lerini bulduktan sonra da tabii ki denizin kalbine ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar böyle çok fazla konuşamıyorum. Neden <laughs> derseniz gecenin bir vakti bu videoyu çekiyorum. Hani etrafta rahatsız olmasınlar komşular diye çok sesli de konuşamıyorum. O yüzden videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok fazla değişiklik yok. Bu arada Minecraft Pocket Edition'da tabii telefonda deneme şansım olmadığı için şuradaki kimya ekipmanları ile ilgili bu özelliği aktif ettiklerinde tekstür pack'ler bozuluyormuş. Gerçekten bunu yani bilmiyorum arkadaşlar. Ben de hiç bozuk bir şekilde rastlamadığım için bilmiyorum. O yüzden bazılarında bozuluyormuş. Belki donanımla alakalı olabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Benim telefonumda öyle bir şeye rastlamadım ama bazılarının telefonunda kimya ekipmanları özelliğini aktif ettiğinde, yani Education Edition'ı aktif ettiklerinde tekstür pack'in bozulduğunu, bulanıklaştığını söyleyenler var. Her neyse gençler, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.